AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, konteyner kentlerde kalan vatandaşların bir an evvel kendi konutlarına geçmeyi arzu ettiklerini söyledi. Kiracılara imkan olması halinde sosyal konutlar adı altında kura çekilerek konutların dağıtılabileceğini belirten Yıldırım, Aşağı Demirtaş konteyner kentte konuştu.
AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, partisinin Kadın Kolları Teşkilatı ile birlikte 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Aşağı Demirtaş Konteyner kentinde kalan depremzede vatandaşları ziyaret etti. 24 Ocak'ta meydana gelen deprem sonrasında kurulan konteyner kentlerde birçok vatandaşın barındığını anımsatan Şerafettin Yıldırım, en kısa sürede hak sahiplerinin konutlarına geçmelerini arzu ettiklerini söyledi. Devletin her zaman vatandaşın yanında olduğunu vurgulayan Yıldırım, kiracılara imkan olması halinde sosyal konutlar adı altında kura çekilerek konutların dağıtılabileceğini kaydetti.
Öncelikle burada yaşayan insanların en kısa sürede tabii kiracıların da hak sahiplerinin de kendi konutlarına geçmelerini arzu ediyoruz. Bunlar geçici sosyal yaşam merkezleri. Kalıcı olarak düzenlenmediği için hamdolsun kışları da atlattık sayılır. Ama zor şartlarda tabii doğal olarak burada yaşanıyor. İnşallah o günlerde bitti diyelim veya bitmek üzere. En kısa sürede öncelikle hak sahiplerinin konutlarına geçmelerini, daha sonra da kiracılara eğer imkan olursa sosyal konut adı altında kura çekimle konutların dağıtılması. Tabii bunun için de bir süreç gerekiyor. Hak sahipleri kendi konutlarına geçmeden kiracıların bu konutlardan yararlanabilme şansları yok. İnşallah o zamana kadar da bu süreci hep birlikte götüreceğiz. Devlet her zaman vatandaşın yanında ve vatandaşın bütün sıkıntılarını gidermek için sahada, biz de her fırsatta bu insanların yanındayız. Sıkıntılarını gidermek için elimizden geleni yapıyoruz.